Мы тебя любим.
Пожалуйста.
Tabii.
Спасибо, Дося. Ты мне, пожалуйста.
И я тебя. Давайте, мы с вами. Мы сейчас делаем видео с турецким телевидением, поэтому э, можешь просто объяснить, что сейчас происходит на русском?
Да.
Расскажи просто.
Нас сейчас стреляют очень сильно, с града, бомбят, уничтожают, стирают с земли наш Харьков, Киев. Мы сидим в подвалах. Все люди.
Yani gördüğünüz gibi çok zor durumdalar. Bomba e, geliyor. Hep e, Harkov'da çok gürültü oluyor. Annem de korkuyor, görüyorsunuz.
Şu an nerede anneniz?
Şu an e, yani tuvalette oturuyorlar çünkü en e, güvenli yer orada.
Güvenli yer.
Ama e, çoğu insanlar e, yani bodrum, yani ev altında e, yerler var ya, sığınak falan, oraya geçiyorlar. Сколько ты уже там сидишь?
Ну, мы шестой день сидим уже, мы не спим, сутками не спим, понимаешь?
Yani e, e, yani e, cehennem gibi e, bir şey yani
У нас ад. Просто ад.
Yani zaten hiç uyumuyoruz diyorlar, sürekli tuvaletteyiz.
e, hiç hani yani altı gün sürekli tuvaletteyim. Yani şey de var, e, evcil hayvanlar yani inanılmaz ses yapıyorlar çünkü korkuyorlar. Yani in, inanılmaz bir durum.
У нас какие-то есть запасы, но люди ходят в магазины, стоят по три, по четыре часа э, в очереди, вот, чтобы что-то хоть купить.
Yani e, şu an mesela biraz yemek e, var ama e, ne zamana kadar e, yetecek? Bir de insanlar üç saatlik dört saatlik sıra bekliyorlar marketlerde. E, yetmiyor yani, yetişemiyorlar. Ты, если бы тебе сказали приехать в Турцию, ты бы приехала? Ты бы смогла приехать?
Я не брошу свою Украину, нет, и родных, и близких.
E, Ailemi ve Ukrayna'yı hiç bırakmam.
Нет.
Asla bırakmam diyor.
Все списываемся и надеемся на лучшее. И сегодняшний день пережить, а завтра будет лучше. И молимся за всю Украину. Так.
E, yani e, korkuyorlar ama e, bir how we are saying peace, barış e, bekliyor.
Barış istiyorlar, barışı bekliyorlar, ayrılmayacaklar Ukrayna'dan.
Barış bekliyorlar. Yani hiç yani umudu kaybetmiyorlar. Pozitif düşünmeye yani istiyorlar ama çok zor. Ты, ты можешь с камерой показать туалет? Так больше за себя, ага, покажи. Ну еще там влево, вправо покрути.
Скажи, что мы благодарим, и Турция, э, мы тоже их всех любим, и у нас есть тоже и близкие, и родные. И благодарю, скажи, благодарю, молимся, все молимся за мир.
Biz e, biz e, yani Türkiye'ye e, teşekkür ediyoruz yardımınız için, dua ediyoruz bütün dünya için.
Şuraya yapıyorum.
Ee, en son bugün görüştük. Hep mesajlaşıyoruz, yani arıyoruz çünkü çok merak ediyoruz onlar nasıl, yani yemek var mı, içme suyu, su falan var mı, neredeler, hep konuşuyoruz. Annem, babam, kardeşim, yani büyük anneler, babalar, herkes orada. Yani normalde insanlara çok saldırıyorlar, hep bomba sesleri geliyor, çok korkuyorlar. Yani çok kötü durumdalar. Anlatılmaz bir his, yani kalbim inanılmaz, yani her zaman ağlamak istiyorum ama ağlamıyorum. Çünkü aileme destek ver, vermek gerekiyor, yani pozitif enerji vermek gerekiyor. O yüzden biz bugün hepimiz burada topladık. Bütün Ukraynalılar şu an yardım ediyorlar. Gerekli şeyler topluyoruz, göndereceğiz de. Benim şehrim Harkov. Yani şu an Harkov en sıcak nokta. Önemli şehir çünkü. O yüzden çok yani çok zor şu an. Ben e, şu an destek vermeye geldim. Bir yardım etmek. Ben geldim eşimle beraber. O da yardım ediyor. Çünkü burada e, kaldığımız için hiç yani bir şey yapamıyoruz. En azından bunları yapalım dedik.